Öncelikle
Kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız sevinirim. Allah'a hesap vereceğimiz günün yaklaşması, günahkarlar tarafından istenilmeyen bir durum olsa da Allah'a kavuşmak isteyen salih müminler için müjde gibidir. Toplum içerisinde sık tartışma konusu olan durum kıyametin ne zaman kopacağıdır. Kıyamet alametleri neler? Gerçekleşen büyük ve küçük kıyamet alametleri. Kur'an'da kıyamet alametleri geçiyor mu? Gerçekleşen kıyamet alametleri. Dünyanın sonunun geldiğinin göstergesi olan kıyamet gününün belirli bir tarihi kesinlikle yoktur. Peygamberlerin dahi bilmediği, yalnızca Yüce Allah'ımızın bildiği kıyamet gününün var olduğuna dair pek çok hadisi şerif ve ayetler vardır. Bu hadisi şerifle beraber pek çok gerçekleşen kıyamet alameti gerçekleşmiştir. Özellikle de kabus gibi felaketlerin peş peşe sıralandığı 2020 yılında koronavirüs salgın hastalığı, karınca istilası, Elazığ ve İzmir'de gerçekleşen büyük depremler, kıyamet alametlerinin işaretlerinden mi olduğu merak edildi. Kıyamet günü neler olacak? Kıyamet mahşer günü ile ilgili merak edilenleri sizler için derlemeye çalıştık. Kıyamet günü sura nasıl üflenecek? Terim anlamına baktığımızda, kalkmak, ayaklanmak ve dirilmek anlamlarına gelen kıyamet, yeryüzündeki her şeyin bir anda alt üst olarak yok olması, öncesinde yok olanların ve ölenlerin de yeniden dirilerek ayağa kalkacağı gündür. Dört büyük meleklerden Cebrail aleyhisselam, Azrail aleyhisselam, Mikail ve İsrafil aleyhisselam her birinin ayrı ayrı görevi vardır. Bu meleklerden İsrafil aleyhisselam kıyamet günü, sur ismi verilen ve niteliğini Allah Celle Celaluhu bildiği şeye üflemesiyle gerçekleşecektir. Rivayetlere göre İbn Amr İbn-i As radıyallahu anh şöyle anlatıyor, sevgili Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme sur ile ilgili sorulunca, bu, içine üflenen bir boynuzdur diye Sura ikinci kez üfleyince de, ruhlar cesetlerine girerek diriliş gerçekleşir.
buyruluyor.
Kur'an-ı Kerim'deki Zümer suresinde Allah Celle Celaluhu ayetinde şöyle zikrediyor, sura üflenince Allah'ın diledikleri dışında göklerde olanlar ve yerde bulunanlar baygın düşer. Sonra sura bir daha üflenince hemen ayağa kalkıp bakışır dururlar. İnsanların hesap görme zamanı yaklaştı. Onlar ise hala gaflet içinde, yan çizip aldırmıyorlar.
Enbiya bir ayetinde
kıyamet alametleri teker teker görülmeye başlasa dahi bazı insanların buna aldırış etmeyeceğinden bahsetmektedir. Halbuki başlarına geldiklerinde hiçbir şeyin fayda etmediği ve artık geri dönüşün olmadığı kıyamet günü ansızın onları yakaladığında insanların durumu ayetteki gibi olacaktır. Onlar sadece bir tek çığlığa bakıyorlar, bir çığlık ki, onlar çekişip dururken kendilerini yakalayıverir. O zaman bir vasiyette bile bulunamazlar. Ailelerine de dönemezler. Kur'an-ı Kerim'in Kıyamet Suresinde 1/15'te bahsedilen o gün için, kıyamet gününe yemin ederim.
Kusurlarından dolayı kendini kınayan nefse de yemin ederim ki diriltilip hesaba çekileceksiniz. İnsan, kendisinin kemiklerini bir araya getiremeyeceğimizi mi sanır?
Evet bizim,
onun parmak uçlarını bile düzenlemeye gücümüz yeter. Fakat insan önünü, geleceğini, kıyameti, yalanlamak ister. O kıyamet günü ne zaman? Diye sorar. Gözler kamaştığı, ay karanlığa gömüldüğü, güneş ve ay bir araya getirildiği zaman, o gün insan, kaçış nereye? Diyecektir. Hayır, hiçbir sığınacak yer yoktur. O gün varıp durulacak yer, sadece Rabbinin huzurudur. O gün insana, yapıp önden gönderdiği ve yapmayıp geri bıraktığı şeyler haber verilir. Hatta, mazeretlerini ortaya koysa da, o gün insan kendi aleyhine şahittir, ifadeleri yer almaktadır.
Kıyamet Kıyamet
günü ne olacak? günü yaşanacak olaylar neler? Kıyamet nedir?
Ey Muhammed!
Sana dağlar ne kıyametteki durumunu sorarlar, de ki, Rabbim onları ufalayıp savuracak.
Böylece yerlerini dümdüz boş bir halde bırakacak.
Orada ne bir çukur, ne de bir tümsek göreceksin. O gün gök erimiş bir maden gibi olur. Dağlar da atılmış renkli yün gibi olur. Yer o yaman sarsıntı ile sarsıldığı.
Yer,
içindeki ağırlıkları çıkarıp dışarı attığı.
Ve
insan, ona ne oluyor? Dediği zaman, o gün yer, Rabbinin ona vahyetmesiyle haberlerini anlatacaktır. Sura bir tek üfleme üflendiği. Arz ve dağlar yerlerinden kaldırılıp şiddetle birbirine çarpılarak darmadağın olduğu zaman, işte o gün olacak olur. O gün gök yarılmış, sarkmıştır. O gün sura üflenir, bölük bölük gelirsiniz. Gök de açılmış, kapı kapı olmuştur. Dağlar yürütülmüş, serap olmuştur. Dağlar serpildikçe serpildiği, dağılıp toz duman haline geldiği. Göğü, kitap dürer gibi dürdüğümüz zaman, yaratmaya ilk başladığımız gibi, katımızdan verilmiş bir söz olarak onu tekrar var edeceğiz. Doğrusu biz bunları yaparız.